Günaydın Erman Bey.
Ya kızım senin benim odamda ne işin var ya? Sen buraya nasıl girdin? Kim dedi gir diye?
Size kahvaltı getirdim Erman Bey.
Kahvaltı mı?
Evet. Geçen gün kahvaltıda en sevdiğiniz şeyler çılbır olduğunu söylemişsiniz. Ben de size çılbır yaptım.
Ne olur şurada Türkçeyi güzel kullan. Ne yaptın?
Çılbır.
Evet, bu da çok güzel oldu. Zaten ne giysem bana çok yakışıyor ya. O da biraz dağılmış. Evet, short time.
Ya kızım dur, ben çok gıdıklanıyorum ayaklarımdan ya. Yavrum pençe mi atıyorsun, ne yapıyorsun ya? Huylanıyorum bak, alta gitme huylanıyorum.
Günaydın sevgilim.
Sevgilim mi?
Yayında olabilirim.
Aa, ne diyorsun sen ya?
Tabii.
Benim sevgilim ama biliyorsun yani sevgili olmak yani aynı yatakta yatmak anlamında değil. Ancak nikahtan sonra aynı yatakta beraber olabiliriz.
Yani. Pardon evimin direği, o önündeki tabaktaki nedir acaba?
Ortadaki tabaktan bahsediyorsun. Diğerleri biliyorsun hep aynı şeyler. Buradaki cılbır.
Çılbırt mı?
Evet, Erman Bey için özel yaptım ben bu çılbırı.
<laughs> Sabah sabah hiç ayı gibi güleceğim yoktu ya. Elin Ukraynalısı nereden bilecek bizim yerel, yöresel yemeğimiz çılbırtı ya?
İnternetten baktım tarifine. Erman Bey çılbırı çok seviyor diye. Onu bu sabah biraz mutlu etmek istedim.
Evet, insan çılbır giyince içine bir mutluluk geliyor. Bir enerji yani sarımsaktan olsa gerek. Ama çok güzel bir enerji geliyor. Sağlık, elinize sağlık.
Aşkım su. Bırak şimdi bu aptal sarışının yaptığı çakma çılbırtı. Gel aşağıda romantizmin doruklarında beraber baş başa bir kahvaltı yapalım.
Valeria Hanım tünel mi kazıyorsunuz, ne yapıyorsunuz anlamadım ben. Müsaade buyurursanız şu cılbırıma bir ekmek bandırabilir miyim? Vallahi içim geçti ya.
Başlatma çılbırından, burnuna sokacağım şimdi çılbırı. Haydi diyorum, kameralar diyorum, yayındayız diyorum ya.
Tamam, ne yapalım yani?
Haydi.
Aşkım, bu sabah o kadar çok mutluyum ki.
Ya sorma hayatım, bana da çok iyi geldi. Böyle kuş seslerinin eşliğinde muhteşem bir kahvaltı yapıyoruz. Ya bundan güzel bir gün olabilir mi hiç?
Bana ne aşkım kuş seslerinden. Asıl muhteşem olan kuzuların sessizliği. Çıktılar. Günaydın.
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 Bence hiç bulaşmayalım bunlara. Şimdi bir araba soru soracaklar, yok. İlk kim çıkma teklifi etti, siz sevgili misiniz falan filan diye uzak ara.
Çok doğru söylediniz Erman Bey. Sonuçta bu bizim öznelimiz.
Yani.
Aşkım, ağlamak istiyorum. Gördün mü? Yan komşularımız bize küçücük bir günaydın deyip içeri gittiler.
Ya aşkım sana bir şey söyleyeyim, ben de çok duygulandım.
Kolay gelsin Erman Bey.
Sağ ol, teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ben de diğer hortumu alayım da beraber sulayayım bahçeyi.
Gerek yok, ben suluyorum zaten. Sen zahmet etme, gerek yok.
Olsun, sizinle birlikte vakti geçirmek çok güzel.
Allah Allah.
Su savaşına var mısınız?
Ne gibi? Ya sen ne yapıyorsun ya?
Savaş ilan ediyor Erman Bey.
Ne demek savaş ilan ediyorum? Kızım bak elindekini tut böyle. Allah Allah! Ne yapıyorsun kardeşim sen ya? Ya insanın yüzüne tutma, nimet o bak. O suyu öyle ziyan etme bak. Kendine gel hanımefendi. Bunu görüyor musun sen?
Evet giriyorum. Ne olacak? Ne olacak?
Ne demek ne olacak? Ben de karşılık veririm. Sakın hareket yapma. Hareketin kralı görsün. Al bakalım. Kaçmak yok. Tek alandayız. Dar alanda kısa yapacağız. Dar alanda kısa. Hiç durma. Bak dur diyorum. Bak getir. Ama ara değil.
Nerede benim kalbimin sahibi aslan parçası sevgilim? Yarim. Minoşi.
Bak getir ama ara bir.
Allah muhabbetinizi artırsın sevgilim.
Ne? Öyle bahçede dolanıyordum kendi kendime. Çiçeklere bakayım dedim. Çiçeklere baktım. Onların altında boya moya varsa dedim. Ondan sonra baktım biraz kurumuşlar. Dedim kendi kendime gideyim sulayayım dedim. Suyu açtım böyle kendi kendime şarkı mırıldanayım dedim. Böyle bir iki tane böyle kafamdan geçeni ıslık mıslık çalıyorum. Baktım kendi kendime konuşurken dedim baktım yanımda bir kadın sesi geliyor. Valir geldi. Ben de anlamadım yani ilk önce. Sonra o da sulamaya başladı. Kızım sen ne yapıyorsun ya? Ben kendi kendimi kurularım, gerek yok.
Ya hayır, ben seni ıslattım, ben de seni kurulacağım.
Bak ya. Allah Allah anlamıyor. Bu deli ya. Vallahi deli.
Bıyıklarınız ıslanınca daha çok yakışıklı oluyorsunuz.
Nasıl?
Hah, Erman Bey de oradaymış.
Erman Bey, lütfen hareketlerinize biraz dikkat eder misiniz?
Ne?
Ah, nereye lan, nereye lan, nereye? Evin gerzek sarışın hizmetçisine sarkıntılık etmeye devam ederseniz ne olur? Şehnaz cadısının efene yağ sürmüş oluyorsunuz. Bizim gerçek sevgili olmadığımız anlaşılırsa ne oluyor? Ne oluyor? Ben hem işimi kaybediyorum hem de çocukları kaybediyorum. Anlaşıldı mı?
Anlıyorum. Yalnız boyu boyuma, huyu huyuma uygun değil. Yani kendi gidiyor yanaş.
Hareketlerime bundan sonra dikkat ederim demeniz yeterliydi Erman Bey. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Tabii tabii.